Renkleri çok demode ya.
Burası çok eski bir otel bence. Yani eski.
Ve renove etmemişler.
Renove olmamış yani.
Okay. Günaydın. Herkese Antalya'dan selamlar. En son cosplay videosunu koydum. Onu muhtemelen izlemişsinizdir. Onun hemen ertesi günü biz uçağa bindik ve Antalya'ya geldik. Acayip yorulduk aslında. İlk günümüz dündü. O yüzden bugün anca açabiliyorum videoyu. Çünkü biz Coldplay konserine eve geldiğimizde saat 12.30 falandı ve bizim sabah 8.30'da uçağımız vardı. O yüzden 5'te falan uyandık ve yani çok yorgunduk zaten konsere gitmeden önce de biliyorsunuz işte ev taşıma vesaire, evi toparlamayla geçti. Barış'ın ailesi zaten çoktan gelmişti. Hep beraber ailecek bir tatil yapacağız. Sonra işte yemeğimizi yedikten sonra dün denize girdik bir kere ve deniz gerçekten çok güzelmiş. Belek'teyiz biz. Cornelia Diamond Hotel'deyiz. Şimdi bugün artık vloga başlıyorum. Full her şeyimizi gösteriyorum size. Önce şimdi sabah şu an 8.30-9 şu an saat. Biz Barış'la bir aşağı gidiyoruz ve kahve, smoothie bir şeyler içeceğiz. Evet, şimdi kahvaltı edilen restorana geldik. Size hemen göstereyim şöyle kahvaltıyı biraz. Burada şimdi ben de <laughs> sizinle bakıyorum bu arada, ilk defa bilmiyorum. Burada ilk girdiğinizde hemen solda hamur işleri var. Bu galiba tahinli çörek, bilmiyorum tam. Böyle poğaçalar, tatlılar. Ya bu eskiden biz çocukken satılıyordu. Alman pastası diye satılıyordu ama Almanya'da böyle bir pasta yok. <laughs> Bundan istiyorum yemek. Sonra burada pideler, börekler var. Simit var. Ondan sonra burada böyle bir kubbe. Bunun etrafında galiba sıcak şeyler var. Börek, poğaça, buralar full, full hamur işleri, kruvasan.
Meyfey. Patlıcanlı börekmiş bu. Bu içli Karaköy poğaçasıymış. Kıymalı kol böreği, peynirli kol böreği, boyoz, ıspanaklı boyoz, açma. Oh, güzel görünüyor. Tahinli diye bir şey var. Pişi var, pişi. Sucuk, hellim. Sıcak şeyler var anladığım kadarıyla. Pankek var. Burada ekmek var. Yani bu kadar bir sürü kahvaltı olup ekmek niye yesin ki ya? Şurada yine full peynir çeşitleri olan bir yer var. Burada böyle bir odun ateşi yanıyor. Burada ne pişiriyorlar bilmiyorum. Bayağı bir sıcak. Burada salata barı var. Az önce portakal suyu içtim. Taze sıkma. Yani inanılmaz güzeldi ya. Çok güzeldi. Tatlı böyle. Şimdi ablamları bekliyoruz. Sonra onlar gelince kahvaltımızı alacağız. Ya ben zaten sabah hemen çok acıkmıyorum. O yüzden takılıyoruz. Kahve içerim belki şimdi bir tane. Şurada oturuyoruz. Şöyle bir terası gibi bir yer var. Burada buluşuyoruz. Evet, odamıza geldik. Şimdi hazırlandık. Denize gideceğiz. Ama denize gitmeden önce dün bu odaya girdiğimiz, ben aslında oda turu çekmiştim. Şu an oda acayip dağınık. Ama oda topluyken çektiğim oda turunu şimdi hemen buraya koyuyorum. Buraya çalışma alanı yapmışlar. Acaba yeni mi yaptılar bunu? Home office'ten sonra.
Muhtemelen burayı şey yapmak istediler. Sen söyle. Gerçi burası deniz görmüyor ki. Burayı niye cam odamı yapmışlar anlamadım.
Bay Barış Başa. Niye benim ismim yok? Acaba? Bay Barış Başa. Neyse, bayan yazmalarından daha iyidir. Şimdi arkadaşlar size... Ay <laughs> yanlış çektim. Şimdi size balkonumuzun manzarasını göstereyim. Yani balkon acayip büyük. Şöyle. Uf, çok sıcak.
Böyle havuz tarafına bakıyor. Şuradan da denizi görebiliyorsunuz. Çok sıcak hava ya. Evet, şimdi denize gidelim. Selam, biz odaya geldik. Akşam oldu artık, hazırlandık. Yemeğe gideceğiz. Yemeğe gitmeden önce size şöyle bir outfit check yapayım dedim. Vücuduma Nuxe'ün bu kuru yağı var ya simli, ondan sürdüm. Yani ilk defa kullandım. Çok beğendim mi? Güzel yani. Beklediğim kadar güzel değil. Açıkçası parlıyor ama böyle biraz simsim parlıyor. Çok bayılmadım. Şimdi outfit olarak da üstüme böyle bir body giydim. Böyle bir bluz giydim. Tek kollu mavi. Altıma da siyah kot şortumu giydim. Ve ayakkabı olarak da Birkenstocklarımı giydim. Beyaz var bende. Bu şekilde bu akşam. Günaydın. Bugün sizi yanıma alıyorum. Bugün full gün denizdeyiz. Hemen bir outfit check. Bugün böyle bir bikini giydim. Üstümdeki Calvin Klein'ın bir bikini üstü, altımda Burcu'nun Amerika'dan aldığı bir bikini altı. Böyle yaptım. Üstüme de pembe böyle bir şey aldım. Altımda da Crocs'larım var. Yüzüm bembeyaz. Güneş kremimi sürdüm. Dün aslında alacaktım <laughs> sizi yanıma ama denizde çok vakit geçirmedik. Genelde lobideydik ve değişik kokteyller deniyorduk. O yüzden çok yanıma almadım ama bugün full denizdeyiz. Bugünümü full vloglayacağım. Evet, sizi yanıma alacağım deyip almayı unuttum. Denize gittik, çok bir şey yapmadık. Denize gittik, geldik. Bir denize girdik ve çıktık, kuruduk. Şimdi lobiye ineceğiz, pastaneye inelim diyoruz. Çünkü dışarısı acayip sıcak. Böyle dereceler oluyor ya deniz kenarında, havuz kenarında <laughs> 46 gösteriyordu. Hatta fotoğrafını çekmeye çalıştım ama böyle titrek çıkıyor o dijital ekranda. O yüzden tam çekemedim. O yüzden dışarıda oturmak istemiyoruz böyle öğleden sonra 3'e kadar falan. O yüzden ben de şimdi laptopu aldım. Lobiye ineceğim, pastane kısmına. Ve Coldplay videosunu editleyeceğim. Ya gerçekten hayatımın en en güzel anlarından, akşamından bir tanesiydi. O kadar güzel bir konserdi ki yani. Zaten bundan önceki video Coldplay konseri vlog. Yani çok şu an bile ağlayabilirim. Çok güzeldi. Zaten <laughs> konserin ilk yarım saat falan full ağladım. Böyle şoka girdim yani. Böyle duruyorum. Şarkı söylüyorlar ve böyle duruyorum yani. Ağlıyorum ve Barış böyle şey diyor. Artık ağlama yeter diyor ya, <laughs> konser tadını çıkar. Şoktan dolayı ağladım yani bir yarım saat belki. Ya sonlarında falan da ağladım. Neyse şimdi o videoyu editlemeye iniyorum. Lobide görüşürüz.
Hello, editi yaptım. Çok ses var. Şimdi denize gidiyoruz tekrardan. Aquapark'ın yanından geçiyoruz. Önce denize gideceğiz. Sonra bu büyük kaydırakların oraya geleceğiz. Çünkü bizim çocuklar orada. Selam. Şu an akşam oldu ve yemeğe çıkacağız. Sizi de yanıma alıyorum ve açık büfeyi göstereceğim size. Ne tarz yemekler var. Çok güzel bir açık büfe. Lezzetli. Tatlıları özellikle çok güzel. Dün San Sebastian cheesecake yedim. Yani inanılmaz güzeldi. Şimdi arkadaşlar saat şu an 7. Biz 7'ye kadar en son sizi denizde bıraktım galiba. Denizden sonra biz işte bir kere denize girdik. Biraz güneşlendik. Sonra havuza geldik. Havuzda biraz işte sohbet, muhabbet. Sonra havuza girdik. Biraz <laughs> oyun oynadık. Güneşlendik tekrardan. Odaya geldik. Duşumuzu aldık. Hazırlandık. Şimdi birazdan ailemizle tekrar buluşacağız yemekte ve akşam yemeği yiyeceğiz. Gördüğünüz gibi bugün <laughs> saçlarımı ördüm. Saçlarım hala ıslak. Tabii ki kurutmadım yani aşırı sıcak. Ama otelin içindeki yani klimaları o kadar soğuk yapmışlar ki üşüyorum. Bildiğiniz duş alırken sıcak suyla falan alıyorum. Odalar çok soğuk. Ayarlıyoruz. Tekrar otomatik birkaç <laughs> saat sonra tekrar alıyor falan böyle 19 derecelere. Otelin içi de çok buz gibi yani. Çok Rus var diyorum, acaba o yüzden mi <laughs> böyle çok soğuk yapıyorlar, hani çok mu sıcaklıyorlar falan. Neyse. Hadi şimdi yukarı çıkalım. Ve evet, restorana geldik. Hemen ilk solda tatlılar bizi karşılıyor ama burayla başlamayacağım. İlk tuzlu. Şöyle başlayalım. Burada böyle bir pide yeri var. Çok güzel oluyor. Şuradaki fırında yapıyorlar. Çok lezzetli. Sonra burada döner varmış bugün. Burada böyle sıcak şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi tavuk var. Ondan sonra patates var. Sonra böyle devam ettiğimizde ekmekler var. Ve burada da genelde günün özel yemeği. Mesela bugün ne varmış? Hindi tandır, portakal sos ve iç pilav. Çok lezzetli duruyor gerçekten. <laughs> Ağzım sulandı. Sonra buradan devam ettiğimizde burada da bir ızgara köşesi var. Izgaraları da çok lezzetli. Genelde böyle köfte oluyor, döner şey oluyor. Dürüm şey, Adana dürüm gibi Adana oluyor. İşte tavuk, balık var, et var.
Sonra buradan böyle devam ettiğinizde şurada size salata hazırlayabiliyorlar ya da kendiniz burada salata hazırlayabiliyorsunuz. Yine çeşit çeşit her şey var. Burada da böyle kızartmalar var. Burası yine salataları. Benim her zaman aldığım bu lahana salatası. Sonra salatanın hemen yanında zeytinyağlılar var. Gördüğünüz gibi bugün taze fasulye var. Enginar, bayılırım. Sonra devam edelim. Neymiş ya? Yumurta mı bu? Yumurtalı, avokadolu bir şey galiba. Sonra karides var. Bu ne bilmiyorum. Kuru etler, sarma var. Humus. Yine böyle zeytinyağlılar. Sonra burada peynir köşesi var. Yine salata kısmı yok. Zeytinyağlı ve soğuk kısma geldik sanırım. Şurada çerkez tavuğu var. Bunu çok beğendim. Bu ne? Bunu anlamadım ne olduğunu. Acı sos vesaire vesaire. Bu kubbeye geliyoruz. Bunu kahvaltı kısmında da göstermiştim. Burada da böyle sıcak şeyler var. İşte bugün ne varmış? Piliç Bombay, sebze haşlama. Buralar hep haşlama, makarna. Ondan sonra burada bir sıcak yemek var. Ne varmış? Deniz mahsulleri ve sebze güveç. Sonra şurada kavun, karpuz, ananas vesaire var. Sonra tatlılara geliyoruz. Tatlılar burası şerbetli tatlılar. Her türlü tatlı var. Yani her türlü şerbetli tatlı var gerçekten. Dün Kemal Paşa vardı. Çok güzeldi. Sonra burada da daha sütlü tatlılar var. Böyle gelelim. Ekler, krem brüle, bu tiramisu galiba. Triliçesi güzel demişti Aydın abi. Ondan sonra cheesecake. Dün San Sebastian cheesecake yedim. O kadar güzeldi ki. Bugün yine yiyebilirim yani. Burada böyle farklı tatlılar. Sütlaç var. Ekler çok güzel koktu. Ya da şu çikolatalı kek koktu galiba. O çok güzel çikolata kokusu var. Bu şekilde. Şimdi ben tabağımı hazırlayayım. Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi oyun salonuna indik. Biraz Buse, ben, Barış oyun oynayacağız. Önce dartsla başlayacağız. Bakalım. Burada arkada bowling var. Burada bir sürü oyun yerleri var böyle. Masa tenisi var. Aslında masa tenisi oynamak istiyoruz.
<laughs> Ve kazanan Banu.